Yeni mezun olarak Japonya'da iş arama. Shuushoku Katsudou. Yeni mezun olarak Japonya'da iş mi arıyorsunuz? Shuushoku Katsudou tam size göre. Üniversite, yüksek lisans veya doktora öğrencileri iş aramak için bu yöntemi kullanabilirler. Mezuniyetten bir iki yıl önce iş aramaya başlamanız gerekir. Kabul aldığınızda Nisan ayında işe başlarsınız. Örneğin iki bin yirmi altı Nisan'da çalışmaya başlamak istiyorsanız, iki bin yirmi beş Mart ayında iş arama sürecine katılmanız gerekiyor. Ancak staj ve şirket araştırmaları için iki yıl öncesinden hazırlıklara başlamakta fayda var. İş deneyiminiz olmadan büyük şirketlerde işe başlayabilirsiniz. Şirket içi eğitimle iş hayatına hazırlanır ve sosyal güvencelerle birlikte full-time çalışan olursunuz. Ancak maaşınız başlangıçta düşük olabilir ve iş teklifi almak uzun sürebilir. Ayrıca kısa sürede birçok başvuru yapmanız gerekebilir. Japonya'da iş aramanın püf noktalarını öğrenmek için bizi takip edin ve Japan Education Career ile hayallerinizi gerçeğe dönüştürün.